Usta gidelim bilmiyorum yani.
Şıralık Mahallesi'nde Turgut Taşkaya'ya ait otomobilin motor bölümüne yılan girdi. Çevredeki vatandaşların otomobilin motoruna giren yılanı fark etmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri çağrıldı. Uzun uğraşlar sonucunda yılanı gizlendiği yerden çıkaramayan itfaiye ekipleri aracına binemeyen Turgut Taşkaya'yı iş yerine kadar bırakmak istedi.
Ön, ön tarafta da saklanıyor. Arka tarafa gitti.
İtfaiye ekiplerini meşgul etmek istemeyen otomobil sahibi Turgut Taşkaya olayla ilgili şunları söyledi.
Evde oturuyorduk Mehmet arkadaşımla. İşte Mehmet'in babası dışarıdaydı. Bize seslendi. Bu taraftan gelmiş herhalde. Görmüş. Direkt arabanın altına girdi.
İtfaiye ekiplerine haber verdiniz.
Yani onlar da gerekeni yapıyor zaten de şey göremiyorlar. Motor aksamı biraz şey olduğu için. Kıvraklı olduğu için.
Arabayla e, bir meşguliyetiniz var mıydı bugün içerisinde?
Eve gidecektim. Oradan işe gidecektim serviste ya da geç olacağı için buradan da işe gece gidebilirim. Bakalım hayırlısıyla inşallah çıkartırız da. Bu şekilde bir binmeyi düşünmüyorum yani.